Günaydın Antakya.
Günaydın Antakya. Ben Ezgi.
Ben Zeynep.
Bugün arkadaşım Zeynep'le birlikte olacağız. Önce kendimizi tanıtalım. Ben psikolog Ezgi Karakuş, Adanalıyım ve altı Şubat depremini Adana'da yaşadım. Depremin hemen ardından V H R ile birlikte gönüllü olarak sahaya çıktım. İlk etapta insani yardım alanında görev aldım. Ardından psikolojik destek çalışmalarında gönüllü olarak yer almaya başladım. Yaklaşık bir buçuk yıldır V H R Utomer'de psikolog olarak çalışıyorum. Utomer'de çocuklara, ergenlere ve yetişkinlere ücretsiz psikoterapi desteği sunuyoruz. Ben de hem online hem de yüz yüze şekilde ergen ve yetişkinlerle çalışıyorum. Bu süreçte insanların yaşadıkları zorlayıcı deneyimlerle başa çıkabilmeleri ve kendi iç dünyalarındaki kaynaklarını yeniden keşfedebilmeleri için onlara eşlik ediyorum. Ruhsal iyilik halinin zamanla değil, temasla, anlayışla ve birlikte iyileşerek mümkün olduğuna inanıyorum. Zeynep, şimdi sen kendini tanıtmak ister misin biraz?
Tabii ben de kendimden bahsedeyim. Ben psikolog Zeynep Özenir, Hataylıyım ve altı Şubat depremini Hatay'ın Antakya ilçesinde yaşadım. Depremden sonra yaklaşık iki senedir de buradaki insanların iyilik halini desteklemek adına Antakya'da çalışmaktayım. Şu anda da Antakya'da World Human Relief Derneği ile birlikte yetişkinlere yönelik bireysel seanslar gerçekleştiriyorum. Psikolog olarak tanıklık ettiğim hikayeleri, umudu ve zor zamanlarda ayakta kalabilmenin yollarını burada paylaşmak istiyorum. Belki bu içimizde bir yerlere dokunur. Bilgiye, deneyime ve insana dair yolculuğa hoş geldiniz.
Teşekkürler Zeynep. Tabii şimdi insanlar da merak ediyordur. Neden Küllerinden Biz? Neden böyle bir isim tercih ettiğimizi? Biraz buraları konuşalım mı Zeynep? Ne dersin?
Tabii ki biraz şöyle bahsedelim. Aslında biraz Antakya küllerinden doğarken biz de yeniden filizleniyoruz. Küllerinden biz işte bu yeniden var olma hikayesi.
Hı hı.
Koca bir geçmişi, anıların, sokakların, seslerin enkaz altında kaldığını sandığımız o anlarda aslında küllerin altından yeni bir filiz yeşerir. İşte biz, küllerinden biz de Hatay'ın, Antakya'nın ve buradaki insanların hikayelerini anlatacağız. Burada sadece yıkımı değil, yeniden var olmayı da konuşuyor olacağız. Yası ve umudu, kaybı ve dayanışmayı, acıyı ve iyileşmeyi de konuşuyor olacağız. Depremin gölgesinde kalan duygularımızı, yaşadıklarımızı ve birbirimizden aldığımız gücü de paylaşıyor olacağız. Çünkü biz küllerimizden doğmayı öğreniyoruz ve bunu birlikte yapıyoruz. Küllerinden biz işte tam da bunun hikayesi. Ve aslında Ezgi ile bu programı birlikte yapma amacımız da bunu taşıyor. Ne dersin Ezgi?
Evet, evet çok doğru. Hani, e, Antakya küllerinden doğarken biz burada birçok şeyden konuşacağız.
Hı hı.
Yastan konuşacağız, travmadan konuşacağız ama en çok da yeniden var olmayı, iyileşmeyi Ve bununla beraber birbirimize nasıl tutunduğumuzu da konuşacağız. Çünkü bir gerçek var ki acı paylaşınca hafifler.
Hı hı.
Ve hikayelerimizi anlattıkça anlam buluruz. Kaybettiklerimiz oldu, içimizde hiç eksilmeyecek boşluklar açıldı. Ama burada o boşlukların içinde bile filizlenen bir şeyler var. Birlikte iyileşme çabamız. Küllerinden biz işte tam da bu yüzden var. Kaybettiklerimizi unutmadan, hissettiklerimizi hiç saklamadan, yeniden nasıl var olabileceğimizi konuşmak için.
Hı hı.
Yası da anlatacağız, hayatta kalmanın ağırlığını da. Ama en çok da birbirimize nasıl tutunduğumuzu. Çünkü bu şehir küllerinden doğarken biz de kendimizi yeniden inşa ediyoruz. Kaybettiklerimizi unutmadan, hissettiklerimizi saklamadan yeniden nasıl var olabileceğimizi anlatacağız. Çünkü iyileşmek hatırlamakla başlar. Bunu çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
Çünkü yeniden var olmak birlikte mümkün olur. Şu an için küllerinden biz de bunları konuşmayı düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim Ezgi. Çok güzel özetledin sen de aslında küllerinden biz de ne konuşacağımızı. Peki küllerinden biz de bunlar dışında başka konuşacağımız e, konularda olacak mı? Ne dersin buna?
Tabii ki olacak. Bizim gündemimiz <laughs> yoğun, kalabalık.
Hı hı. Hı hı.
Bazen gündemde olanları konuşuruz.
Hı hı.
Bazen e, gündem dışı konuları, bazen hayatın akışını, hatta bazen Antakya'da trafikte giderken <laughs> geçirdiğimiz öfke nöbetlerini, <laughs> bazen o sıkışık trafikleri, bazen sadece yürürken burnumuza gelen o e, kokuları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aslında evet, bu yelpaze biraz geniş Zeynep.
Evet, biraz da aslında e, senin de dediğin gibi biraz güncellenen ihtiyaçlarımız üzerine de konuşuyor olacağız burada. Yani evet, gündemimiz e, belki değişkenlik gösterecektir, belki ihtiyaçlarımız değişecektir. Dolayısıyla biz de programımızı, belki bundan sonra çekeceğimiz o konuları e, değiştiriyor olacağız. Peki senin buraya kadar eklemek istediğin bir şey var mı küllerinden bize?
Ben diğer bölümler için heyecanlıyım.
<laughs> Ben de çok heyecanlıyım şimdiden.
<laughs> Evet, o zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın.